iki bin yirmi yılında toplam borçlanma beş yüz on altı milyar lira. iki yüz altmış milyar lira borç geri ödemesi yapılmış. Sadece iki bin yirmi yılında bizim genel yönetim borçlanmamız, borç artışımız iki yüz elli beş milyar lira olmuş. Şimdi demin faizlerin üç senede nasıl ikiye katlayacağını anlatıyordum. Şimdi size üç senede borç artışımızın nasıl arttığını da söyleyeyim. iki bin on dokuzda bu borç artışı yıllık yüz seksen milyar liraydı. iki bin on dokuzda. iki bin yirmide burada biraz önce söyledim iki yüz elli beş milyar lira olmuş. iki bin yirmi birde Perşembenin gelişi çarşambadan belli. Eğer bu hızla giderse üç yüz milyar lirayı da aşacak. Ne demek bunun manası? Yani son üç senede yedi yüz elli milyar liralık genel yönetim borcu artmış. Önümüzdeki üç senede dokuz yüz milyar lira ilave fazladan faiz ödeyeceğim diyor. Ve önümüzdeki üç senede gene bir trilyonun üzerinde borcunuzu arttıracağım diyor. Yani hem bundan önceki yeni ekonomi programı bir önceki Sayın Bakan döneminde açıklanan hem de bu hafta içinde birkaç gün önce açıklanan orta vadeli ekonomi program sadece ve sadece borç, faiz, işsizlik, enflasyon, dış ticaret açığı vaat ediyor. Bu ne demektir? Benim AK Parti iktidarı olarak artık size verecek bir şeyim kalmadı. İflas ettim, tükendim. Onun için bir an önce bu iktidardan <laughs> gidip kurtulmam lazım diye içinden söylüyor ama tabii ki dışarıya bunu söylemiyor. Bu yükün, bu cenderenin altından aslında iktidardan gitseler kendileri de kurtulmuş olacak. Çünkü bunun altından kalkabilmeleri mümkün değil. Sıkışmışlıklarını şununla da ifade edeyim. Bakınız, on dört Eylül iki bin yirmi bir tarihinde hükümet iki nokta yirmi beş milyar dolar borçlanmış. Yani tahvil veriyor, devlet bonosu veriyor, onun karşılığında yatırımcılardan para alıyor. Borç, faizli borç. Hazine ve Maliye Bakanlığı iki yüzün üzerinde yatırımcı çeşitli ülkelerden bu borçlanma ihalemize talepte bulundu diyor. yüzde otuz yedisini İngiltere'den, yüzde otuz biri Amerika'dan, yüzde on altısı Avrupa ülkelerinden, yüzde dokuzu Türkiye'den ve yüzde yedisi diğer ülkelerdeki yatırımcılardan iki nokta yirmi beş milyar dolar borçlanılmış. Peki neden bu kadar Türkiye'ye borç vermek için bu yatırımcılar yarışıyorlar? Neden biliyor musunuz? Amerikan dolarına Türkiye devleti yüzde altı buçuk faiz veriyor.
Amerikan dolarına yurt dışında verilecek faiz yüzde bir bile değil. Sen yüzde altı buçuk faiz vereceğim, yeter ki bana döviz getir diyorsun. Neden? Çünkü sıkışmışlığını gösteriyor. Bu da onun için. Dünyanın en yüksek faiziyle borçlanan ülkelerinden bir tanesi haline gelmişsin. Diğer ülkelerin beş katı, altı katı Amerikan dolarına faiz ödüyorsun. Çünkü deli gibi o dövize ihtiyacın var. Neden ihtiyacın var? E çünkü on iki aydan kısa sürede ödemen gereken dış borç miktarı yüz doksan üç milyar dolar olmuş. yüz doksan üç milyar dolar bu dövizi bulacaksın on iki ayda. on iki ayın içerisinde kırk milyar dolar da cari açığı finanse etmek için döviz bulacaksın. Etti sana iki yüz otuz milyar dolar. Ve Merkez Bankası'nın rezervleri eksi kırk milyar dolara gelmiş. Bunu sadece sıfıra getirebilmek için bir kırk milyar dolar bulman lazım. Etti sana iki yüz yetmiş milyar dolar. E yirmi otuz milyar dolar da bu ülkenin, bu milletin işini görmek için, devleti yürütmek için para lazım. Etti sana üç yüz milyar dolar. on iki ayda, önümüzdeki on iki ayda devletin, hükümetin üç yüz milyar dolar döviz bulması lazım. Peki buldum, on iki ayın sonunda işim bitti mi? Hayır. Ondan sonra gelecek on iki ayda bir üç yüz milyar dolar daha bulacak. Bu artık tükenmişliğin, bitişin bir göstergesidir. Bu çarkı çeviremiyorlar. Bu dövizi bulamıyorlar. Ve o nedenle de dünyanın beş katı, altı katı faizle döviz borçlanması yapıyorlar. Dünyadaki merkez bankalarını gezip swap yapın bizimle diye yalvarıyorlar. İşte Katar'la yapılan swap anlaşması, Çin'le yapılan swap anlaşması. Swap anlaşması ne demek? Onu da kısaca izah edeyim. yüz doksan üç milyar dolar on iki ayda sen dış borç ödeyeceksin ya. O yüz doksan üç milyar dolara ihtiyacın var. Nasıl bulacaksın? Ya döviz cinsinden borçlanman lazım. Sana kimse döviz borcu vermek istemiyor. Verse bile en fahiş faizlerle veriyor. Ee, öyleyse ben Türk lirası vereyim karşılığında bana döviz verin. Senin Türk liranı da kimse almıyor. Çünkü konvertibilitesi, kredibilitesi kalmamış. Öyleyse ne yapıyorsun? Eşe dosta gidiyorsun Katar gibi. Bana Katar riyali ver, ben sana T L vereyim. Senden aldığım Katar riyalini dövize döneyim de şu borçları ödeyeyim. Bu ne demek? Ne senin borç alabilecek bir kredibiliten kalmış, ne de bastığın Türk lirasının bir konvertibilitesi, bir kredibilitesi kalmış. Artık sona gelmişsin demek. Bu swap anlaşmasının manası bu. Bütün bunlar tabii ki çözülebilir. Ümitsizliğe, karamsarlığa kapılmamak lazım. Çözülmesi için bir defa üç tane şart var. Birincisi anlayışın değişmesi, zihniyetin değişmesi. O da biraz önce söyledim. Önce imtiyazlılar ve önce dış güçler anlayışını bir kenara bırakacaksın. Önce millet anlayışına döneceksin. Paylaşımda adalet. Çiftçinin traktörünü haczederken öbür tarafta yüz yirmi sekiz kez vergi muafiyeti çıkartmayacaksın.
E Y T'liye yirmi altı milyarı bulamazken faize iki yüz kırk milyar lirayı vermeyeceksin. Paylaşımda adaleti sağlayacaksın. Birincisi bu. İkincisi borçsuz, zamsız, vergisiz, millete yük yüklemeden milli kaynak paketleriyle kaynak üreteceksin. İlave kaynak. Aynen elli dördüncü hükümette yapıldığı gibi. Bu noktada biz milli kaynak paketleri kitabımızı parti olarak ortaya koyduk. Bir senede yüz elli milyar dolar kaynak bulunmasına yönelik. Üçüncü adım da mutlaka bu işsiz milyonlara iş ve istihdam üreteceksin. İş ve istihdam içinde seksen bir ile yüz seksen bir proje kitabımız şu anda hazırlanıyor. yirmi dokuz Ekim'de Erbakan hocamızın doğum yıl dönümünde inşallah bunun da lansmanını yapacağız. Ve tabii söylemeyi unuttum. O yüz elli milyar dolarlık kaynağı bulup ne yapacaksın? Yandaşa, akrabaya, etrafına vermek yerine, imtiyazlara vermek yerine bunu seksen üç milyona adil bir şekilde paylaştıracaksın. Nasıl paylaştıracağım? İşçi, memur, emekli maaşlarını arttıracaksın. Çiftçiye, köylüye en yüksek taban fiyatlarını vereceksin. Vergileri düşüreceksin. Zam yapmayacaksın. Bütün bunlar, yani biraz önce söylediğim o üretim ikliminin oluşturulması, dar gelirli milyonların refah seviyesinin artırılması, bu noktada bu bulunan yüz elli milyar dolarlık yıllık kaynak kullanılacak ve tabii ki yine bu kaynakla devletin öncülüğünde yapılacak üretime yönelik, istihdama yönelik, ihracata yönelik seksen bir ile yüz seksen bir projenin hayata geçirilmesiyle işsizlik, istihdam problemi ortadan kaldırılacak ve inşallah yine bu üretime yönelik, ihracata yönelik adımların atılmasıyla bu dış ticaret açığı da ortadan kaldırılacak. Bunların tabii ayrıntısı tafsilatlı bir şekilde uzun, ancak bu maddelerle bu kadarıyla iktifa edelim. Çünkü Cuma günü, Cuma namazı yaklaşıyor. Hemen hemen bir otuz beş kırk dakikamız kaldı. O kısmı da inşallah sizlerin sorularına ayıralım. Bir kez daha teşekkürler ediyorum. Hem katılımcı basın mensuplarına, hem teşkilat mensuplarımıza, hem de tabii ki bütün izleyen, bizleri takip eden kıymetli vatandaşlarımıza toplantımız hayırlı olsun, cumamız mübarek olsun. Çok teşekkür ederim.